Herkese merhabalar. Lezzetli mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok pratik bir kahvaltılık hazırlıyorum. üç malzeme ile sosunu hazırlayıp hemen böreğime başlayacağım. Kavanoza bir adet yumurtayı ekledim. Üzerine bir çay bardağı süt ve bir çay bardağı zeytinyağı ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı tuzumu da ilave ettim. Kavanozun ağzını kapatıyorum ve hızlıca hemen çalkalayarak sosumu hazır hale getiriyorum arkadaşlar. Kullanmış olduğum tüm malzemeler aşağıda açıklama kısmında mevcuttur. Oradan da bakarak faydalanabilirsiniz. iki adet günlük yufka kullanıyorum. Yufkaları üst üste koyacağım. Kenarından katlayıp rulo yapacağım ve tahtanın üzerinde dilimleyeceğim yufkaları. Yufkaları üst üste koydum. Bir parmak genişliğinde bıçak yardımıyla ince ince doğruyorum. İki yufkamı doğradım. Bu şekilde kenara alıyorum ve sosuyla buluşturacağım şimdi. Hemen kabımın içine hazırladığım sosu aldım ve tüm yufkaları sosun içine alıyorum ve karıştırıyorum. elli gram yağlı beyaz peynirimi çatalla ezdikten sonra üzerine bir tutam doğramış olduğum maydanozu ekleyip karıştırıyorum. Peyniri de yufkaların üzerine alıyorum. Hepsini bir harmanlıyorum. Gördüğünüz gibi çok pratik. Tepsiye döşemeden hepsini bir arada karıştırdım ve tavamın içine çok az yağ aldım. Sonrasında börek harcımı tavanın içine dökeceğim.
Çok ezmeden spatulamla böreğimi düzeltiyorum ve ocağa alıyorum. Orta ateşte kapağı kapadım ve pişmeye bırakıyorum. Orta ateşte yaklaşık on dakika sonra böreğimi alt üst yapıyorum. Yine bir on dakika kadar diğer tarafı da kızardıktan sonra ocaktan alıyorum servis tabağına. Hafta sonları iki yufka ile yapabileceğiniz en pratik tava böreği diyebiliriz buna. Videomu beğendiyseniz sevdiklerinizle ve sosyal medya hesaplarınızda paylaşarak bana büyük bir destek sağlamış olursunuz. Dilimlediğim böreğimi şöyle yakından gösteriyorum size. Videomu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yeni videolarımdan haberdar olabilmek için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Ben şimdi tadım yaparken size veda ediyorum. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.